Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte geçen aylarda ben YouTube'u bırakacağım demiştim. Ve bırakmıştım. Ya da ben öyle sanıyordum. Ama geri başladım. Çünkü efsane Boby 1545 komutları buldum. Yani birkaç tane değil. Yani birkaç tane, yani iki tane. Bir de meteor yerine, yani meteor düşürme komutu. Bir de şey komutu var. Nedir onun adı? El hareketi ve şimşek komutu. O üç komutu size göstereceğim. Böyle videolar daha çok gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada şey diyeceğim arkadaşlar. Nasıl desem. Bu üç komutu tek ben üç komut biliyorum. Daha çok bilmiyorum. Bilenler varsa güzel komutlar vesaire böyle örs düşürme bilenler varsa yoruma yazsın. Çünkü Minecraft'taki mesela örümcekler, zombiler beni gıcık ediyor. Ve onlara şimşek çarptırmak için 1,5 milyon tane şey girmem lazım komut biliyorum. <coughs> Zaten Creator'a geçmem gerekiyor. Creator'a geçiyor. Ya Creator'a geçince ne anlam kalıyor? Yani Creator'dan yapınca. Direkt Creator'a geçince Creator'dan öldürürüm. O kadar şimşek çarptırmaya uğraşmak istemiyorum. Yani öyle bir şey oldu işte. Yani 3 tane komut buldum. Bu komutları size göstereceğim. Bir tanesini chatten yazacağım. Çünkü bir tanesini komut bloğunda yazdığımda her yeri patlatıyor ve oyun donuyor. Ya da şey, nasıl diyeyim, meteor. Yani meteor değil de TNT. TNT düşürüyoruz havadan gökten. Onu el hareketi şey komut bloğuna yazıp, yani el hareketini yapıp bir anda onu chat'e yazıp düşürürseniz sanki siz düşürmüş gibi olursunuz. Ben de onu şimşekle yapıyordum önceden. Artık meteor komutunu da buldum. Şimdi nasıl desem, neyse arkadaşlar. Şimdi biraz konuşmayı unuttum. Neyse. Şimdi o komutların yazdığı eşya, yani kağıdımı aldım. Burada birkaç tane komut yazıyor. Bazıları çalışmıyor. Yalancılar. <laughs> İlk başta hangisinden başlasam? Bilmiyorum. Oyun inşallah gelecek artık. Heh, geldi. Ben birkaç gün önce açtıydım bu sunucuyu.
Şu taraflarda bir yerlerde ben ev yapmıştım. Patlattım ama. Yani patlattım. Şimdi ilk başta arkadaşlar TNT'nin komutunu göstereceğim. Siz de görüyorsunuz. Slash summon yazıyorsunuz. Slash summon diyorsunuz. Boşluk TNT diyorsunuz. 1, 2, 3 tane diyorsunuz. 10 diyorsunuz. Basıyorsunuz. Bir dakika. Bir saniye. Nere? Bir dakika. Komut bloğunu göstereceğim arkadaşlar. Olmadı. Slash sonra boşluk TNT TNT yok yok. Sonra arkadaşlar ben bir dur. Ben yanlış kağıdı almışım. Şimdi gerçek komutları söyleyeceğim. Yanlış komutu giriyormuşum ya. Ben de diyorum neden çalışmıyor. <laughs> Ve komut bloğundan mı çıkacağım? Komut bloğunu kırayım. Şimdi buldum. Slash. Hadi bir kağıdım neredeymiş? Slash summon summon boşluk TNT 1 2 3 10. Aha geldi bakın arkadaşlar. Orada. Bakın benim evim de şuradaymış işte. Gösterdiğim. Şimdi buraya şimdi el hareket komutuna gireceğim. Giriyorum. Slash. En son göstereceğim zaten. En son göstereceğim için görürsünüz. Aman yanlış yazmışım. Nokta. Ay. Bunu yazdım arkadaşlar. Nokta diyorum. Yazıyorum hemen. Ay. <coughs> Şimdi buraya bunu yenile diyoruz arkadaşlar. Tamam şarteli alalım.
Dur. Bir dakika. Bir şey mi yanlış yaptım? Aa, şuraya ismini yazacaktım ya. Bir daha uğraşacağım. <laughs> Biraz yorucu. <laughs> Yani ne yapalım? Nereye girdim? Ay. <coughs> İnşallah yine yanlış girmiyorumdur. Atak. Bir dakika. Bakayım. Evet, olması lazım. Durun bir saniye arkadaşlar. Buraya gelince oyun çok kasıyor. Kolu yanlış girdim ben. Evet, bu komut gireceğim. Komut bloğun neden çalışmadığını anlamadım. Neyse. Bir komut daha gireceğim. Bir komut daha gireceğim. İnşallah komut çalış. Ya slash'ı niye yazmadı? Öf, yazı vermiyor arkadaşlar. Şimdi slash play animasyon diyorum. Ay, 3 tane yazmışım. Play animasyon. Boşluk. Bundan E boşluk animasyon. İnşallah olur. Boşluk Fox Fox nokta sleep hep sleep F boşluk 8. Şimdi buradan yenile diyorum. Buna mı girdim ben bu komutu? Evet.
Aha bakın. Yamulttum kendimi. Hemen şuradan saat ilgimizi yapalım. Yamulttum kendimi. Neyse, düzeltelim bunu. İşte yamultma komutları buluyordum. Buldum. Düzelt. Heh. Düzelteyim. Herkes yamuk. Bakın buna bastı da herkes yamuk. Bakın. Zombiler de. Zombi havada uçuyor. Şuna baksanıza. <coughs> Zombi Creator'a geçmiş. Bir daha deneyeceğim o komutu. El hareketi komutunu. Biraz hastayım. Şundan. Bundan. Sion. Nokta zom B E nokta attack zombi atak. Şundan bare ve ondan hands, ay hand A 8. Dur. Bu muydu? Bakayım. Bakın komuttu. Doğruysa budur. Hoppa. Hoppa. Aa, bakın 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 bakın. Şunu kapatayım, daha net görün. Şurayı kapatayım ha. Bakın neler hareket yapıyorum. Ama nedense şimşek çarptıramıyorum. Direkt şuradan şey yapacağım. Meteor düşüreceğim. 3 tane aldım. 10. Okey. Aha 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 aha. Aha. Sanki ben düşürdüm, gördünüz mü? İleri. İleri git. Bu arada önceden çok görüyordum. Ben de istiyordum yapmak. Artık yapıyorum. Bir de buraya şimşek yazayım. Şimşek komutu da bu arkadaşlar. Slash summon boşluk lightning. Bundan koyuyorsun. Ay.
Bundan koyuyorsunuz. Bolt diyorsunuz. Sakın bir ay Bob yazmışım. Oo. LT LT okey. Bakın, eğer böyle yaparsanız kafanıza düşer. Ama böyle yaparsanız sizin baktığınız yöne öyle bir şey yapmış. Mojang. Böyleydi bu da. Şimdi bakalım. Bakın. Bu formülü göstereyim. Siz buraya durdurun. Bu şey komutu. Yamultma komutu. Siz buraya bakın. Tek yenile yazıyorsunuz. Zaman gecikmesini yazmıyorsunuz. Bu da el hareketinin komutu arkadaşlar. Siz buradan bakarak yazabilirsiniz. Neyse işte böyle. Şu el hareketini bir kapatayım arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah ayarlara bugün gireceğiz. Yani bugün de böyle komutları gösterdim bayağı bir süre sonra. İyiydi bence. İyi komutlar. Ama bunu bilgisayarda yaparsan direkt komut bloğuna gerek kalmaz. Direkt tuşları var onun. Bobby 15 yani Bobby Rola'daki o tuşları ezberlemiş yani. O oradan yapıyor. Komut bloğundan yapıyoruz. Ya baksanıza. Bu da benim dünyanın en iyi Minecraft evi. <laughs> Şurada da komut blokları var işte. Sizi meraklandırmadan bir şey de yapacağım. Bir de diyorum birinci şahısa geçeyim. Ya da daha net olsun. Arkadan göstereyim arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şimdi buraya slash summon lightning ay komutu yaptığımda burayı kullanamayacağım daha. Çünkü çok kastırıyor bu. Neden de bilmiyorum. Ay. <coughs> 10. İşte burada TNT komutu. Bir de buradan bunu yenile yapıyorsunuz. Aşağı in. Ay. Bir şey unuttum ben. Onay gecikmesini buradan ben 20 yapacağım. 30, 40, 50, 60 yapabilirsiniz. Ama 28 yaptım ben. Bakın şimşek düşürüyor ama TNT düşürüyor. Görüyor musunuz? Bakın biraz kasmaya başladı. Şimdi gibi kaç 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 kaç. Bakın bakın bakın. Kaç tane düşüyor. Kaç tane bakın. Bak bu gösterdiğim komutları mesela bu neydi? Yamultma mıydı bu? Evet. Bakın böyle yapıp arkadaşlarınızı sanki meteor düşürüyormuş gibi kandırabilirsiniz. Gerçekten güzel. Çünkü bunlar özel komutlar. Minecraft'ta meteor taşı eklerse aslında yani meteor yağdırabilsek istediğimiz gibi yöntem olmadan bir eşya olsa meteor yağdırabilsek istediğimiz gibi çok güzel olur. Ama öyle bir eşya yok. Maalesef. Neyse bu videoda bu kadar olsun artık. Yani bu komutları gösterdim. Siz artık o yaptığım yerleri durdurup yapıp bakabilirsiniz. Yani bakıp bir kağıda yazıp bakabilirsiniz. Yani yazabilirsiniz ondan sonra. Mesela benim dediğim gibi bir kağıdım var. O kağıttan yazıyorum ben de. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.